Sorumuza bakalım. Sorumuzda tanecik sayısı verilmiş. Tane atom demiş bakın. Soruda tane atom demiş. Bir molekül vermiş. C H dört gazımız var yine ortamda. Yargılarından hangileri doğrudur? Demiştim ki sorularda doğrudur, doğru değildir, kesinlikle doğrudur, ee, kesinlikle yanlıştır, yanlıştır gibi ifadelere dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü soruyu doğru çözersiniz, doğru şıkları işaretlersiniz ama gidersiniz yanlış şıkkı e, işaretlemiş olursunuz. Çünkü yanlışı soruyordur soruda. Buna lütfen dikkat edin. Şimdi e, Avogadro sayısı kadar atom içeren C H dört gazının kaç mol olduğunu bir bulalım. Bakın bir mol gazda, bir mol gazda beş mol atom var. Bu bir mola karşılık gelmiyor mu? Tanecik sayısı bir mole karşılık geliyor. O zaman bir mol atom içeren C H dört gazı kaç moldür diye denklem kuracağız. Bakın bu bunun beşte biri kadar. O zaman burası ne olacak? biri beşe böldüğümüzü düşünelim. sıfır virgül iki mol olacak. O zaman birinci öncül doğru oluyor. Peki C H dört için sıfır virgül iki mol olduğunu bulduk. Bakın burası on iki, şurası dört gram bir molünde. Karbon atomu içerir. Kaç gram karbon, kaç gram hidrojen içerir diyor. sıfır virgül iki çarpı on ikiden iki nokta dört gram karbon içerecek. İkinci öncülümüz de doğru. sıfır virgül iki çarpı dörtten sıfır virgül sekiz gram da hidrojen atomu içermiş olacak. Ve toplamda toplam kütlesini sorsaydı, bir öncül daha atsaydı, mesela dördüncü bir öncül atsaydı, karbon atomu ile hidrojen atomunun gram cinsinden toplayacaktık. Ya da on altıyı sıfır virgül iki ile çarpacaktık. Bakın bu da olmuş olabilir. Öncüllerde bu da şık olarak verilmiş olabilir. Lütfen dikkat ediniz. O zaman sorumuzun doğru cevabı nedir? bir ve iki ve üçüncü öncüller doğrudur. Cevabımız E şıkkı.